Geçeriz. Züyyine tezyin olundu. Lehum onlar için mâ kânû fîhî mineşşekâ içinde bulundukları şakavet, azgınlık süslü gösterildi. Vel hâletil habîse ve kötü durumları onlara süslü gösterildi. Yani bunlar bu kulvara, bu sürece girdiklerinden sonra Cenab-ı Hak içinde bulundukları durum kendilerine güzel gösterildi. Hoş buldular içinde bulundukları durumu. Hatta o kadar ki zannu zannettiler ennehum ma'al mu'minin kendilerini müminlerle zannettiler ve şöyle düşünmeye başladılar. Müminlere bir hayır gelip dokunursa bize de dokunur çünkü biz müminlerin içerisindeyiz. Bu inanca kendilerini kaptırdıklarını gösteren bir ayet-i kerime dediler ki قَالُوا أَلَمْ نَكُمْ مَعَكُمْ dediler ki biz sizinle birlikte değil miydik? Araya bir perde çekilip de içe dönük rahmet dışı azapla duvar çekildiğinde فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِبَابٍ بَاطِنُهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِهِ الْعَذَابِ. Tamam. İçe dönük kısmında rahmet, dışa dönük kısmında azap olan bir duvar çekildiğinde onlar yunadunahum bağırdılar, çağırdılar. Dediler ki elem nekum ma'akum, biz sizinle beraber değil miydik? Demek ki bu münafıklar bir süre sonra kendilerini de kandırmaya başlıyorlar. Nifaklarını, kalplerindeki imansızlığı unutup müminlerle beraberiz. Yani müminlere bir hayır dokunursa bize de gelip erişmesi lazım diye.
Doğru söylüyor. Beraber yiyor, beraber kalkıyor.
Beraber yiyip beraber içiyoruz. Beraber kıldık bu namazları, beraber yürüdük bu yollarda diye çağıracaklar. Halbuki iman şekille olsaydı, tamam mı? Davranışla olsaydı sadece o zaman münafıklar da cennete girerlerdi. Ancak iman kalpte başlıyor. Sonra efendime söyleyeyim vücuda, dışa sirayet ediyor.